Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. iki Aralık Cuma Antalya yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Antalya'da altı koşulu bir programımız olacak. Bir altılımız var. Akabinde de İzmir koşularımız var sevgili dostlar. Ee, orada sekiz koşulu bir program. Orada da bir altılımız olacak. Ee, bakalım akabinde Antalya koşularının çalışmalarını bitirdim. İş yerinden sizlere sesleniyorum. Biraz erken atabilirim videoyu sevgili dostlar. Antalya koşularında iki tane bankom var. Dörtlü ganyan gibi oynayacağız ama e, bankomun haricinde öteki ayaklar gerçekten çok çok zor. Sürprize müsait sevgili dostlar. Güvendiğim iki bankom. E, rakip hanesinde ikili deneyeceğimiz e, safkanlar var. Onları da sizlerle paylaştıracağım. E, videomun altında bulunan beğen butonuna da basarak, yorum bırakarak da bana destek vermiş olursunuz. Gerçekten çok güzel yorumlar alıyorum sevgili dostlar. Herkese çok çok sağ ol. Allah razı olsun hepinizden sevgili dostlar. Ee, evet, biliyorsunuz geçen Antalya programımız e, maalesef bir tane bankomuz vardı. İkili için değerlendirelim diye. E, dört nolu safkanımız beşi de önerdik. E, son ayakta sürpriz bir isim. Aslında onu da yazacaktım da e, Elazığ'dan mı Urfa'dan mı ne geliyordu? Ulan dedi bitiremez.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi, hoş geldiniz. dokuz lira.
Tamam.
Şöyle. Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Müşterimiz geldi arkadaşlar. Yani bitiremez dedik, bitirdi. E, maalesef olmadı. E, orada yani bulan arkadaşlarımız var. Onları tebrik ediyorum. üç bin yedi yüz lira verdi. Onun öncesinde İstanbul koçlarımız vardı. Orada da bulan e, çok arkadaşımız oldu. E, güzel yorumlar alıyoruz. Beğenmelerimiz arttı. Gerçekten hepinize çok çok teşekkür ediyorum. E, bana destek veren arkadaşlar, videomu izleyip de beğen butonuna basan arkadaşlar, şimdiden hepinizden Allah razı olsun. Evet, koşularımıza geçelim. Bu arada cumamız mübarek olsun sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz on beş otuzu gösteren handikap on beş üç ve yukarı İngilizler iki bin yüz metre kuma çıkacak biliyorsunuz. Hem sentetik hem kumda koşan safkanlar var.
Evet, burada e, bir nolu safkanımız e, Antalya Handikap on beşi iki bin iki yüz metre mesafede mükemmel bir koşu çıkarttı. Müslüm Çelik'le e, çok güzel bir koşuyla e, koşuyu lehine çevirmesini bilmişti. Vespucci, yani bir nolu safkanımız benim ilk tercihim. Buna da en ciddi rakip aradan sonra bir yarış gördü. O da bin yedi yüz metre handikap on dörtte. E, yakın ara bir üçüncülük Onur Öztürk'le. Ben bu safkanı da yani beş nolu Şirinoğlu'nda Müslüm Çelik tercihinde şimdi e, çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Yani bir beş yeterli gibi görünüyor ama iki tane de gözüme çarpan iki safkan var. Bunları da ben değerlendireceğim. iki nolu Doğu Beyazıt sevgili dostlar. Yaptığı son koşusunda iki bin iki yüzde handikap on altı İzmir'den geliyor şimdi Antalya'ya. Ee, Atakan Cem Dağdeviren'le start almıştı bir dördüncülük. Ondan önceki bin dokuz yüz çok başarılı koştu. Koşuyu da lehine çevirmesi bilmişti Atakan'la. Şimdi Halil Yol Açıcı Aprant arkadaşımızla ilk defa buluştu. İki nolu Doğu Beyazıt'ta mutlaka ve mutlaka değerlendirelim. Ve de dokuz nolu Lord of Team diyeceğiz. E, o da Gökhan Yıldız'la etkili koşmasını bekliyorum. Bu uzunda gerçekten başarılı koşar. bir beş çizgi dokuz ve iki benim e, birinci koşudaki sıralamam, altılı ganyanımızın ilk ayındaki sıralamam. Evet, ikinci koşumuz handikap on dört bir mücadeleyle start alacak. dört yaşlı Arapların iki bin metre sentetik kuma çıkacaklar. Evet, burada koşuya baktığımız zaman e, yani önlerde e, iyi koşacak safkanlar var ama e, burası bana zor geldi sevgili dostlar. Zor bir koşu. Birbirine denk bir mücadele. O yüzden ben fazla safkanla geçeceğim. Tabii ki benim ilk tercihim burada e, Şef Joseph olacak. Mehmet Kaya'yla zaten kendi safkanları e, yarışa bir rolanti bir tempo verecek safkanlar var. üç nolu Gencetay, dört nolu Gözü Yılmaz, bir nolu safkanımız olsun. Yani Şef Joseph de ara sıra önlerde gitmeyi seviyor ama grubu da e, kopartmayacaktır. Ben yedi nolu Şef Joseph tarafındayım. İlk tercihim. İkinci atım dört nolu Gözü Yılmaz. E, yani yaptığı son koşusu mükemmel bir koşu çıkarttı. Şef Joseph de geri planda bıraktı. Gencetay'ı aynı şekilde. Göz Yılmaz yani direne direne yarışı kazanması bilmişti. Bir ara Şef Joseph hakim olur gibi oldu ama yine burunla da olsa Müslüm Çelik'le koşuyu lehine çevirmişti. Şimdi Fesin Çetin başta start alacak. Ee, yine etkili koşacaktır. Benim ikinci tercihim. Sonra üç nolu Gencetay yine o koşunun üçüncüsü, mutlaka şans vereceğim. beş nolu Yeni Pazar, dokuz nolu Prenses Toşur, iki nolu Safkan'ın Serhat Fırtınası. E, bu safkanın çok dikkat İsmail Yıldırım'la ve de Altınoğlu Kardeşkaya on bir nolu safkanımızda ekürü. Bunda şans vereceğiz. yedi, dört, üç, beş, dokuz, iki ve altı şeklinde oluştu ikinci koşudaki benim sıralamam. Yani handikap on altı zor diyorlar ya, asıl zor olan handikap on dört sevgili dostlar. Bunu da dile getireyim. Gerçekten handikap on dörtte çok birbirine denk mücadele safkanlar bir araya toplanıyor. Handikap on altıda birazcık mesafe açılıyor. Çünkü kaliteli safkanlar e, kilo veriyorlar. E, birazcık düşük safkanlar kilo almadığı için yani e, daha şey gibi görünüyor ama genelde ben e, herkes diyor handikap on altıda
Abi pense versene bana abi.
böyle. Yani handikap on altıda hep hafif kilolar gelir bilmem ne. At formdaysa zaten ağır kiloda atlar da geliyor sevgili dostlar. Yani ben e, bunda çok karşıyım. Handikap on altı hafif kiloları değerlendirelim. Handikap bilmem ne. Yani e, görüyorsunuz kaç günden beri handikap on altı, elli dokuz buçuk, altmış kilo atlar geliyor. Çünkü kaliteli at, kaliteli ata kilo verilir. Yani e, gördüğümüz gibi kaliteli atlar da kendinden söz ettirip koşuyu da çalabiliyorlar. Evet, üçüncü koşumuza geçelim. Bir maiden dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kuma çıkıyor. sekiz safkanımız bu koşuya kayıtlı. Evet, burada Anadolu Sevdası sevgili dostlar İlker Soyat'la, yani yaptığı son koşusunda Antalya'da, yani bu pistte e, geçildiği safkan şimdi beşinci koşuda da o da koşuyor sevgili dostlar. Yani İlker Soyat yarışı tam aldı dedik sevgili dostlar ama sonlarda e, Rakşi, herhalde öyle okunuyor. E, Cem Altun'la dört nolu safkanımız geldi. Bir bariyer dibine girdi. Sonra dışa doğru çıktı. Dıştan güzel aksiyonlar gelip yarışı bir buçuk boyla lehine çevirmesini bilmişti. İlker Soyat'la da yani e, ben bitirdi dedim yarışı. Kazanar e, diye görmüştük. Ama maalesef olmadı. Ben şimdi bu uygunlaşan bir grupta Anadolu Sevdası benim bankomdur. Üçüncü koşuda banko olarak değerlendireceğim. Arkasına iki tane rakip önereceğim. İkili için değerlendireceğim. Bunu da dile getireyim. beş ton Maligir Mehmet Kaya'yla yaptığı son koşusunda o da bir üçüncülükle ayrıldı. Halef Katı'yla hatta anlatmıştım. Son çalışmada Halef Katı'yla çok çok dikkat iyi koşacak dedik. O da fotoda biten bir yarışta yarım boyun boyunla bir üçüncülük elde etti. Sürprize imza atabilirdi. E ama e, Stel Queen o zaman sürprize imza attı Fatih Rüstem Bebek'te. Ya Mehmet'le tekrar buluşacağım. beş nolu Maligir rakibi olacaktır. Ve de üç nolu Hüma Sultan diyeceğim ben. İkiliyi cazip hale getirebiliriz. Yani bir Bankom Anadolu Sevdası, bir Beyaz Bayrak aynı yarışı bekliyorum ondan. Arkasına beş ile üçü bağlayarak bir ikili deneyeceğim. Evet, dördüncü koşumuz şartlı beş. üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre sentetik kumda mücadele verecek. sekiz e, safkanımız yer alacak bu koşuda. Evet, koşuya döndüğümüz zaman geçen koşusunda da zaten e, Pardon.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dostum.
Kesmişsiniz abi orucunu.
He?
Orucunu kesmişsiniz.
Ee, şey yapıyor ya.
Takılıyor mu?
Takılıyor. Bir şey düştü.
Kaç lira bu?
on, onlar bir bakayım abi ya. Ha, on liraymış bunlar abi.
on lira.
Heh.
Al işte.
Sağ olasın. Kolay gelsin. Yani geçen koşusunda yazmadık. Yazmadığımız at kim? O da Zabun. Son koşusunu gerçekten çok başarılı koştu. Yani e, bayağı bir ara vermişti. Hatta ben de e, yorumda da demiştim. O zaman Yaman Bey'i ben banko olarak tercih yapmıştım. E, Zabun bir yarış koşmuş olsaydı, görmüş olsaydım değerlendirecektim diye ama kalite farkını ortaya koydu ve de çok rahat bir yarış kazandı. Sevgili dostlar, o da e, bin beş yüz metre şart dörtte e, İlker Soyat'la Yaman Bey de ikincilikten öteye gidemedi. Yani burada ben Zabun artık yani forma girmiş safkan gerçekten. Yani geçileceğini ben yine düşünmüyorum. E, sekiz nolu Zabun bu sefer benim banko adayımdır. Banko olarak değerlendireceğim. Arkasına dört nolu Yaman Bey'i bağladık mı yeterli olacağını düşünüyorum. Bir de altı nolu King of İstanbul. E, bunu da arkasına bağlayabiliriz. E, son yaptığı iki tane Şanlıurfa ve Elazığ koşuları var. Antalya'ya geliyor. İkili cazip hale getirebilir. sekiz Zabun bankomuz. Arkasına dört ile Altınoğlu safkanları bağlayıp bir ikili deneyeceğiz sevgili dostlar. Evet, beşinci koşumuza geçelim. Şartlı beş, iki yaşlı İngilizler bin altı yüz metre sentetik kuma çıkıyorlar. on bir safkanımız yer alacak. Evet, burada gözümüze çarpan e, yani dört nolu e, Birol abi var. İki yarış gördü. Ankara'da çimde kazandı. Arkasına Antalya şartlı dört bin dört yüze geldi. E, çıktı. Çok rölanti bir tempoda yarışı bitirdi. Birol abi Müslüm Çelik'le koşuyu kap, e, kazanmıştı. E, P U B G olsun yine aynı o safkanla beraber koşacak. Altınoğlu safkanımız sonlarda geldi ama maalesef e, yarışı çalamadı. Yine Birol abi yarışı çalmaya çok çok yakın gibi görünüyor dört nolu safkanımız. Ama şimdi mesafenin de iki yüz metre uzaması sanki tamam çok diri girer gibi gördüm ama sanki biraz daha temposu düşer gibi, belki e, yarışı ben kazandım diye belki tempoyu düşürdü. Onu tam olarak bilemiyorum. Ben yanına Birol abinin yanına safkan ekleyeceğim. O da P U B G Vedat Demir'le e, mesafenin uzaması sprintini iyi ayarladığı takdirde Birol abi yine ciddi rakip olacaktır. Altınoğlu P U B G benim ikinci tercihim. Üçüncü atım beş nolu safkanımız Akın Sözen'le ilk defa e, kuma çıkacak, senteliğe çıkacak.
üç yarışı var. üç yarışı da çimde başarılı koşmuştu. Ankara çiminde ilk defa hem Antalya'ya geliyor. İlk defa sentetiğe çıkacak. Akın'da beşi de ihmal etmeyeceğim. Sonradan sekiz nolu Anadolu Kasırgası, dokuz nolu safkanımız Ercan Çankaya'yla. Bunlar da ilk defa kuma çıkacak sentetiğe dikkat. on nolu safkanı Fatih Rüstem Bebek'le ve on bir nolu safkanımız e, üçüncü koşuda bankomuz vardı ya, Anadolu Sevdası'nı geçen safkan. Yani burada Rakşi, e, o da Halil Kaplan'la start alacak. E, yani bu e, söyleyiver şunu, bin dört yüzde Anadolu Sevdası'nı geçerken çok başarılı sprintini attı, sürprize imza attı. Şimdi mesafe uzadı. Ben bu safkana uzun mesafede de çok etkili koşacaktır. Ben on bir nolu safkanımıza kesinlikle ihmal etmeyeceğim. Kuponda şans vereceğim bu zorlu koşuda. Yani buradaki sıralamamız dört, altı, beş, sekiz, dokuz, on ve on bir şeklinde oluştu. Pardon arkadaşlar, bir safkan daha var. O da iki nolu Oğlum Ayaz'ı da mutlaka ekleyeceğiz. Evet, altıncı koşumuz şartlı beş. üç yaş Araplar bin altı yüz metre sentetik kuma çıkıyor. on iki safkanımız yer alıyor. bir ile iki ekürü, sekiz ile on iki nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacak. Evet, burada da e, yine e, bizi zor bir koşu bekliyor. E, benim nitelendirdiğim öyle sevgili dostlar. Yani kolaya da çevirebilirsiniz tabii ki. E, burada üç nolu Demirer e, yaptığı son koşusunu e, Antalya bin dört yüzü kazanma başarısı gösteren, burunla da olsa Duygutay'ı geçme başarısı göstermiş. Şimdi mesafenin uzaması yine yarayacaktır. üç nolu Demirer benim ilk tercihim, ikinci atım. iki nolu e, Akalteke, o da aynı koşta beraber koşmuşlardı. Hatta dört beş boy gibi geç çıktı. Geldi ama yakın ara bir dördüncülük elde etti. Şimdi mesafenin uzaması e, iyi bir çıkış yaptığı takdirde e, zor anlar yaşatabilir. iki nolu safkanımız ekürlerde ben es geçmeyeceğim. dört nolu Miri, Mirimiran diyeceğiz. Mutlaka değerlendireceğiz. Sonradan beş nolu safkanın Tufan Müslüm Çelik'le, sekiz nolu Yer Elması ekür avantajı da var. on bir nolu safkanımızda dikkat ve de on bir nolu pardon e, Yer Elması sekiz nolu safkanımızda on iki nolu safkanımız ekürü ve de son olarak da on bir nolu Uçan Kafkaslı diyeceğiz Mehmet Kaya'yla sevgili dostlar. Yani e, Uçan Kafkaslı da aradan sonra bir koşu gördü Antalya şart dört e, bin dört yüze bu mesafe e, Taş Yüreğin kazandı, o koşuda güzel bir ikincilik elde etmişti. Evet, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bol şanslar.